Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Free Fire serimizin birinci bölümündeyiz. Neden hemen atladım? Deminki video meftah oldu. Ne yazık ki. <laughs> Beleş karakter falan verdiler. En baştan başladım. Tekrar her şeyi anlatmak zorundayım. En baştan başladım oyuna. Serimizin amacı bu olacak. En baştan başlayıp usta olacağız oyunda. Ser amacımız bu olacak. İki kill aldım. Hemen ondan sonra video bir baktım bitmiş. Ne ne ne. Videoyu durduracağım derken videoyu bitirdim. Ne ne ne. Allah kahretsin. Video. Kim sıktı? Kim sıktı? Gel lan buraya. Salak. Bu kadar basit. Oyun P U B G gibi. Free Fire bilmeyenler için. P U B G'nin daha düşük hali. beş yüz megabayt bir şey yani. P U B G Mobile Lite diye bilebiliriz. Diyebiliriz. İşte bu kit. Nerede ne var? Scar. Allah. Çantamız da olacak. Başka bir şey almayalım. Güvenli bölge, güvenli bölgeye bakma. Oyun ortasındayız be. Hey be. Burası bizim lan. Burası bizim mahalle. üç kilimiz adam var. Oradaydı, gördüm. Scar'la öldüreceğim onu. Sıkamıyor bile ya. Sıkamıyor bile abi. Bot mu bunlar? Bottur kesin. Aha katana lan. Katanası olan bot mu olur ya? Hemen ifa... Ah be, ifadem yok. Nı PUBG'de beleş veriyorlar. Neden? Neden? Uf, çok güzel sallamıyor mu? Zeppelin mi? Adam var, adam var. Bu kadar. Neden vuramadım deminden bilmiyorum. Kit geldi herhalde. Üf. Ağır cephanesi. Sağlık kitini alalım. Bir sağlık kiti basalım ya. yüz elli üç canımız var. Bir pro geldi mi öldürürüz yani. Canımızı dolduralım. Mesaj geliyordu. Tabii ki de YouTube. Canlı yayın. Çantayı aç. Çantan doldu. Çantasını düzenle. Ha, çantam dolmuş. Çantamı düzenleyeyimmiş. Şöyle seviye ikiye ihtiyacım yok. Ağızlığa ihtiyacım yok. Çatalı maşaya ihtiyaç... Çatalı mı? Neyse. Ar cephanesi bayağı fazla yer kaplıyor. Tamam.
Doldurduk. Şimdi bir motor bulalım. Motor mu? Bu da araba olabilir. Yok. Motor bulsam benim için daha şanslı. Motor bulalım. Motor, motor, motor. Aa, Zeppelin. Allah kahretsin. Kaçamayacaksın. Ta. Kadar. Çanta seviye üç. Çok şanslıyım. Bu ne yapıyor ki Zeppelin? Drop mu atıyor? Drop mu atıyorsun Zeppelin? Zeppelin'cim? Nereye gidiyor bu? Neyse. Şunlar ne hala anlamadım ben. Yerimizi belli ettim, çok güzel. Hiçbir işe yaramıyormuş. Evet, şimdi ne yapalım? Adam yok, bir şey yok. Bir motor bulmamız lazım. Ben motora ihtiyacım var. Drop düşmüş oraya, asla gitmem. En son drop'a gittim de <laughs> ölmüştüm. <laughs> İşte bu adam var orada. Evet, adam var. Alalım onu. Neredeydi lan? Aha, burada. Bo Volek gibi. Easy. Volek gibi he. Çok güzel. Arca uf. Yelek seviye üç nereden buldun sen? Allah Allah. Adamlar nereden buluyor o kadar yeleği ya? Ben niye geriye doğru gidiyorum? Gerçi yoldan devam ediyorum. Köprü tutar. <laughs> Köprü dediğime bak. Köprü tutar. Elimde bu, bu dursun da ama çok yavaş. Bizim bir motor bulmamız lazım. Zeppelin takip edelim. Bizim motor, motor, motor. Motor, motor, motor bulmamız lazım. Yoldan devam edeyim, illa karşıma çıkar. Adam var. Aa, bak burada. Sıkamıyorum ki. Ben nasıl vurayım ben taramalı silahı? Low H P o, low H P, easy. Aldım ben. Aldım. Arkadan vurdu biri. Kaçamayacaksın. Abi kaçmayın artık be. Kaçmayın ya. Bot kesin, bunlar bot. Aynen bot, baksan bot değil lan. Bu da gitti. Kaç kilim var? dokuz kilim var. Adam nerede? Deminki adamı sıkan.
Deminki adamı sıkan adamı arıyoruz. Konuşmaya bak. Deminki adama sıkan adam nerede? İnşallah kaçmamıştır. Dur bakayım. Loot'una gitmiş olabilir. Allah kahretsin. Boşver loot'u. Bizim motor bulmamız lazım dedim ben. Kaç kişi kaldı lan? yirmi iki, yirmi bir kişi kalmış. Arkadaki kişi gelsin abi, boşver. Ben tutarım. Sağda da adam var. Neler oluyor hayatta? Her yerde adam var şimdi şimdi. Aha, karşıda adam var, ona gideceğim. Kill almam lazım. Bu adam ne yapıyor lan? Tam burada adam var. Aha orada bak. Vuramadım. Şurada adam var. Hah bak burada. Sıkamıyorum. Üf. Vallahi lazım değil zaten. Kaçamayacaksın. Biliyorsun bunu değil mi? Çok az canı var. Ama basmıştır o şimdi. Üf ulan adam, bir sürü adam kaynıyor buralar. Kilimi çalma. Uf, müthiş kill aldım. Gel buraya. Çok az canı kaldı. Easy. Onu da aldık. Şuradaki adamı da alalım. Sıkamıyorum ona. Hepsi, herkes beni görüyor zaten. Hemen adamın yanına gidelim. U M P'yi çek. O da gitti, tamam. Nerede adam? Şurada adam var da göremiyorum ha. Körmüşüm. Aa, onu da aldım. on dört kilim var. Ben nasıl bir çocuğum ya. Bot gerçi hepsi biliyorum. Ama yine de insanı gaza getiriyor ya. Direkt öleceğini bilsen de gerçek maçta. Şuraya geçelim.
Şurada bir yerde adam var. Aha. Burada. O da gitti. Ya diğer adam nerede? Diğer adam. Üç kişi kaldı. O biri burada. O gitti. O gitti kesin. Gel buraya, gel buraya. Kaçamayacaksın, gel. O da gitti, tamam. Bunların canı niye bu kadar az lan? Doldurmuyorsunuz mu? Ben de doldurayım da. Sonra şey yapmayayım. Adam da geleceğini bildiğim için. Nerede adam? Allah kahretsin. Birinci. Budur. Bu kadar, bu kadar, bu kadar, bu kadar. İşte bu. Ulan hiç konuşmadım neredeyse. Beyler birinci olduk. Botlara karşı on yedi kill bayağı güzel. <laughs> Bot da eminim. Hepsi bot yani öldürdüklerimi. Karşıya çık karşıma çıktıklarının hepsi bottu. Eminim yani, eminim. Çünkü o kadar az vuramazlar yani. Bu ne lan? Bak şimdi zaman treninden elde edilen kapsülün mağazada ödüller karşı değiştirebilir. Maxim parçaları çıktı. Belki Maxim parçalarıyla Maxim'i alabiliriz. Belli olmaz yani, Maxim'le oynuyoruz. Sonuçta yedi günlük verdiler Maxim'i. Maxim'le böyle oynarsak birinci yani Maxim'i alabiliriz. Kısacası. Ulan ilk bölümde bir birincilik. Videonun başlığı belli oldu. Birinciliğin tadı böyle alınır. İşte bu. Veya birincilik sıcak yenen bir yemektir. <laughs> Oo, karak en sevdiğim karakter açıldı lan. En sevdiğim karakter Maxim'di de. Ya, ala, alabildiğim kadarı bu. Oha, kutu. üç günlük kaplama. Hızlı kuşan U M P. Yes. Topla. Aa, altıncı seviyede Maxim'i veriyorlar. Biz üçüncü seviye olduk. Hayır. Aa, Maxim'i aldım. Yo, Maxim'i almadım.
Bir şey diyeceğim. Bu seviye altıda geliyor. Seviye on, seviye on beş. Topla diyeceğiz belki. Ya ben Maxim'i kasacağım ya. Güzel. Son kez bir otomata gidelim. Otomatta otomata yetecek kadar paramız var mı? Of, şuraya bak. Belki online'da arkadaşlarımızla oynayabiliriz. Benim arkadaşlarımla yani. Online oynayabiliriz. Dur bakalım. Ya ben biliyorum kardeşim, Maxim bana yatkın. Allah Allah. Harcanabilecekler. Bunlar. Niye harcayamıyoruz? Dükkanda harcanabilirmiş. Yani mağaza. Dur bakalım bakalım. Bekliyoruz mağazanın yüklenmesine. Şimdi buradan e, eşyadan mı bakıyordu? Nereden bakıyordu? Elmas. Yine elmas. Normalde günlük teklifi bir şey var ha. Beleş kutu veriyorlardı. Elmasımız olsa var ya. on yedi elmasımız olsa şu an bu kutuyu açmıştım. Şu kutu ne var ki bunda? Flash sandığı. Üf. Hepsi çok güzel ya. Neyse arkadaşlar, birincilikle sona erdik. on yedi kill birincilik. Botlara karşı. <laughs> Çok büyük bir başarı. Veya başlığı on yedi kill ile birincilik yapma yapsam. Aynen çok güzel olur. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bye bye.